Dem Parti Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Gültan Kışanak'ın 7 yıldır tutuklu bulunduğu davada yarın Sincan Cezaevinde duruşması görülecek. Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nin yapacağı inceleme sonucunda Kışanak'ın tahliyesine ya da tutukluluğunun devamına karar verilecek. Azami tutukluluk süresini dolduran Gültan Kışanak yarın hakim karşısına çıkacak. Gazete Duvar'dan Ceren Bayar'ın haberine göre ayda bir rutin olarak yapılan şimdiye kadarki incelemelerin tümünde mahkeme Kışanak'ın tutukluluğunun devamına karar verdi. Ancak bu kez geçmiş dönemlerden farklı olarak Kışanak, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Yasaya göre de tutukluluk süresi en fazla 2 yıl olarak belirlenmiş durumda. Terörle Mücadele Kanunu kapsamına giren suçları da bu süre en fazla 5 yıl daha uzatılabiliyor. 7 yıl 4 aydır tutuklu bulunan Gültan Kışanak'ın azami tutukluluk süresi de 4 ay önce doldu. Kışanak'ın tutukluluğunun tamamen hukuksuz olduğunu söyleyen avukatı Gül Altay, artık mahkemenin takdir hakkı yok, derhal serbest bırakması gerekiyor. Bu artık keyfiyete giriyor, hatta keyfiyetin ötesinde. Gültan Kışanak'ı artık orada tutuklu olarak değil esir olarak tutuyorlar. Gültan Kışanak'ın adaylığı konusunda nasıl bir yorum yapabileceğini öngörmediğini belirten Altay, adil bir yargılama süreci ilerlemiyor. Biz her seferinde tahliye edilmesi gerektiğini anlatıyoruz, talep ediyoruz ama sadece usulen dinliyorlar dedi. Altay, kendisi Diyarbakır Belediyesi eş başkanıydı. Şimdi de yargılandığı şehrin belediye başkan adayı. Onun içeride olması tamamen hukuksuzluk. Mahkemenin artık takdir yetkisi yok. Biz lütfen tahliye eder misiniz demiyoruz. Kanunun gereğini yerine getirin. Kanunu uygulayın ve derhal tahliye edin diyoruz diye konuştu.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.